Şey yapacağım bak şimdi, gözlerini kapama.
Hayır vuracağım.
Bir gelsene. Aa, aa, geldim.
Tamam.
<laughs> Hazır mısınız?
Ya bir dakika. Bana çok yapıyor.
Senem kendi tarafına, kendi tarafına.
Ya benim tarafıma geliyor.
Sana ne?
<laughs> Çekin bana.
A few moments later.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyorduk. Çok heyecanlıyım. Yani iki üç gündür video çekemiyorum.
Çok uzun olmuş,
Çok uzun zamandır.
Evet, ben çok özledim sizleri.
çok çok çok.
Siz bizi özlediniz mi arkadaşlar?
Ama onlar farkında değiller ki çünkü biz sürekli sürekli video atıyoruz YouTube'a.
Ama biz işte özledim ya ben. Olsun.
Çünkü biz bir gün atıp üç defa video çekiyoruz, sonra üç gün paydos ediyoruz.
Ben özledim.
Tamam sen özledin, sanki ben özlemedim mi?
Özlediyseniz like atın arkadaşlar.
Onlar özlemediler, onlar zaten sürekli videolarımıza kavuşuyorlar.
<laughs> Ya özlediler benimle niye tartışıyorsunuz? Siz bizi özlediniz mi arkadaşlar?
Hayır, çünkü her zaman... <laughs> Şaka şaka tamam.
<laughs> Arkadaşlar çok istediğiniz bir seri geldi. Ayak gıdıklama cezalı. Yoğurdun içerisinden bir şeyler bulma. Bu ne ya?
Arkadaşlar bu yoğurt, yoğurttan fazla her şey var. Yani yoğurt yoğurtluktan çıktı.
Bak şimdi, bak şimdi sana, sana bir şey yapacağım. Bak şimdi gözlerini kapama.
Hayır vuracağım.
Bir gelsene. Bak bak.
Aa, aa, aa.
Sorry tatlım.
Aa, ne soru bilerek yaptın be.
Abla el kaldırma. Abla el kaldırma.
Aa, parmağım kırıldı.
Bayıldı arkadaşlar.
<laughs> Parmağım kırıldı.
Özür dilerim, ben elini öpeyim.
Hayır ya.
Tamam o zaman. Hadi şimdi video başlasın mı? Ya ben hep videolar.
Senem bir şey soracağım. Senem, bunun içinde ne var?
Ha. Şu an bir şey yok.
Yoğurt var, un var.
Ee, Allah Allah, başka?
Ondan sonra su var. Ondan mayonez var.
Mayonez yok.
En iğrenci de ne?
Yok mu?
Ne? Mayonez var mı? Ya mayonez koyma lütfen.
Koy koy koy.
Lütfen koyma.
Koy mayonezi.
Ne olursun koyma. Ya bir şey söyleyeceğim. Mayonez de konmaz ki içe, koyma.
Sık. Sık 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 sık.
Hayır.
Oo.
Hayır.
Oo tamam.
Ben hep kendi önüne sıktı bak ya.
Ee, azıcık sıktı. <laughs> İyi de bir şey söyleyeceğim. Hep kendi önüne sıktı arkadaşlar.
Ben onu karıştıracağım zaten, siz rahat olun.
Şöyle. Mayonez tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi gıdıklama ödüllü. Bir dakika ya.
Gıdıklama değil, ayak cezalı.
Cezalı.
Ayak gıdıklama cezalı yoğurdun içerisinden bir şeyler kapma yarışı, tamam mı? Hadi bakalım o zaman videomuz.
Başlasın.
Hazır mısınız? Başlıyorum.
Başla.
Evet arkadaşlar.
Bak bir şey söyleyeceğim. Sen bakarsan karaktersin, tamam mı?
Olmadığım bir şey söyleyemezsin ki zaten.
Arkadaşlar Senem bakarsa herkes yoruma yazsın.
Tamam.
Tamam mı? Kopya çekerse herkes yoruma yazsın. Yazın yoruma. Hadi artık. Ee, içinde mayonez var ya. Sen bunu niye yaptın bize? <laughs> Senem bak bakma. Kapat gözlerini.
Yo, ben karıştıracağım ki zaten.
Tamam. Çok heyecanlıyım.
Açalım mı o zaman?
Ya şu an gözükmüyor.
Bakayım.
Evet, önünüze alın. Önünüze doğru alın.
Aa!
Alın.
Gerçekten hiçbir şey gözükmüyor. Ağlamak istiyorum. Şu an hazırlanacağız. Ay bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle, söyle.
Serdar'cığım niye bütün mayonezler benim önümde?
Ya ee, bende de var, bende de var.
Hiç Bir şey yok sende.
Adam karıştırdım. Karıştırmadın mı işte?
Karıştırdım aslında onu.
Ee, ya mızıkçılık yapma, devam ki işte be.
Ama mayonez. Bir dakika, ben şimdi şöyle yap onu.
Evet, pozisyonunuzu alın.
Bir dakika, çok heyecanlı. Dur Serdar.
<laughs>
Arkadaşlar orada dokuz tane ürün var.
Tamam.
Yani beş yapan kazanıyor.
Tamam.
Yardım.
<laughs> Hazır mısınız?
Ya bir dakika. Mızıkçılık yapıyor.
Senem kendi tarafına, kendi tarafına.
Ya benim tarafıma geliyor.
Sana ne?
Sana ne ya? Bak, bak sakın kafama vurma, yaralır kafam. Aa, bir dakika. Hazırız.
üç, iki, bir, başla, başla.
Hayır. Yapamayacağım. Hayır.
Niye kendi tarafınızda aramıyorsunuz?
Çekil.
Kaç yapan?
beş.
Çekin bana.
Çekil.
Bir dakika.
Senem faul yapıyorsun.
Aa, çekin. Ya yapma.
Senem kaç tane buldu?
Uymuyorum.
üç. Senem elinle arıyorsun.
Ay pardon.
Senem. Senem kaybetti. Senem kaybetti.
Ya ya evet.
Yanlışlıkla oldu.
Evet.
Kas.
Evet. Evet kaybetti. Kaybetti.
Evet Senem.
Kas vallahi kasiyer olmadı, hadi lütfen.
Nasıl?
Beni
Vallahi.
Bak şu an, şu an zaten dört.
ilgilendirmez, zaten ben dördüm. Ay çek çek kafanı.
Şu an zaten dört. Ablan önde yani şu an.
Bitti. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ama dokunduk.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Bence de. Evet, oyun bitmiştir.
Nerede bu ya?
Nerede gerçekten en çok? Ey. Arkadaşlar gerçekten evde oynanılabilecek en iğrenç oyunlardan biri bence.
Evet, şimdi gelelim Senem'in cezasına.
Bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sen söyle.
Bir de bir şey söyleyeceğim önce. Arkadaşlar sakın bunu atacağımızı falan dökeceğimizi düşünmeyin. Bunu çorba yapacağız.
Düşün.
<laughs> Sadece ikimiz yiyeceğiz bu çorbayı.
Gözüme yol kaçtı.
Al. Evet, her zaman olduğu gibi videonun B'si çıktı.
Yapma. Yapma. Lütfen yapma. Lütfen. Lütfen.
Maske, maske yüzüne iyi gelecek.
Yapma.
<laughs> Ay çok tamam, karnım ağrıdı gülmekten. Arkadaşlar ayak gıdıklanacak insan işte şurada. Şimdi cezamız geliyor. <laughs> Gözüme niye vuruyorsun? Karakterim bozuk. Dan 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 dan. Dan dan dan.
Ne oluyor burada?
Arkadaşlar gerçekten şu an en heyecanlı yerine geldik.
Ne oluyor?
Seneme bakar mısınız? Sanki şey cadı, mak cadı makyajı yapılmış.
Kurban.
Evet, kurban makyajı yapılmış. <laughs> Şimdi arkadaşlar bak ayaklarını şuraya şöyle bir şey düşündük.
Akuzuma. Evet. Bence ellerden başla.
Ama bir şey
Şuradan
Temiz olsun.
söyleyebilir miyim?
kaçamayacak. Söyle.
Söyle.
Ayaklarımı göster bir dakika.
Hayır olmaz. Biz senin ayaklarını çok merak ediyoruz değil mi arkadaşlar?
Olur.
Ayaklarını Açsın mı? Aç aç aç. Gel bebeğim gel. Bu işin ka- kanunu böyle.
Bakmayın. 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 Gözümü kapatıyorum.
Arkadaşlar Senem'in ayak fobisi var. <laughs> Gel bakalım. Ay!
Hayır ya ama.
Ayaklarına bak. Gel gel hadi gel. Şimdi bir tanesi buraya.
Bence ellerle başla.
Tamam şimdi bir tane ellerle başlayalım. Çözemesin değil mi? Doğru söylüyorsun.
Evet.
Gel. Şimdi ellerini şöyle.
El gıdıklama yapalım.
Oldu canım. Bu ayak gıdıklama.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam bak şimdi şöyle yapayım ben.
Aradan da geçir, aradan da hayır hayır öyle değil, öyle değil, öyle öyle olmaz.
Serdar şöyle yaparsam hiç oynayamaz. Bak bak bir dakika şimdi.
Kendi arasından geçir. Olur mu öyle kız?
Bak şöyle yaparsa o iyi de şöyle yaparsam.
Öyle olur mu ya? Hayır olmaz.
Oo, bu çok iyi Serdar, yemin ederim bu çok iyi bak gerçekten.
Onu açar, onu açar, onu açar.
Açamaz. Asla aç, aç, açmayı dene bakayım. Açmayı dene.
Aa, aa.
Açar mı?
Açar.
Tamam bir dakika şimdi bağlıyoruz.
Bak şunu aradan geçir, bir tanesini aradan.
Şöyle mi?
Ya kendi arasından geçir şuradan.
Bir dakika, bir dakika.
Şuradan geçir, şuradan.
Şuradan bir dakika şöyle.
He?
He sonra şöyle de yapayım mı aradan şu aradan?
Tamam mı? Birkaç sefer dola, onu tekrar geçir. Olur.
Getir bakayım. Seni açamayacağın gibi bantlayacağız şu an. Ne oldu? Demin açıyordun değil mi? Şunu da şöyle yap. Heh, tamam.
Arkaya gitme. Neyse hadi.
Ya gideceğim. Arkaya gideceğim. Ya gitmeyeyim. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Bakayım. Hayır hayatta açamaz. Hayatta.
Kurbanlık Zuzu.
Dene bakayım açmayı. Dene bakayım. Şimdi sıra ayaklarda. Da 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 da. Ver bir ayağını bakayım. <laughs>
Abla ya. Dokunma ayağıma.
Anne. Ne yapayım? Dokunmadan sihirli güçlerim mi var benim? Bir dakika şimdi.
Çekme. Çekme. Çekme.
<laughs> Gerçekten çok eğlenceli ya.
Hayır.
Gel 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 gel.
Çekme dedim sana. Bağlama. Seni asla affetmeyeceğim. Canım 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 canım.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Bu aralar hep ablan kazanıyor.
Evet.
Farkında mısın?
Evet. Çünkü ben şanslıyım bu aralar. Sen bunu yaptığına bana pişman olacaksın.
Hala konuşuyorsun ha.
Bana bunu yaptığına pişman olacaksın.
Ne vuruyorsun? Gözüne. Göz beni, gözsene. Göz beni. <laughs> Tabii bağlıyım şu an. Yok artık ya. Hayır. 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 Hayır.
Ayaklarına sürmeden önce yanaklarına mı sürsen acaba?
Acı. Ay. Hayır sakın bak. Dur bir dakika. Dur. Dur. Dur.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Hayır. Affetmeyeceğim. Canım canım. Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim.
Bir dakika ya, bir sakin dursana Allah aşkına ya. Bak yaptığım işten zevk alamıyorum şu an.
Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim.
Affetme! Çekme! Çekme! Ya bir, dur bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Bir şey de söyle, söyle.
Tamam bir dakika.
Hayır ben on saniye boyunca durmazsa oyun sayılmıyor değil mi yani? Hep devam ediyor.
Ya durması lazım yani.
Sen, Serdar ona kadar sayacak.
Bak tamam şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
He.
Bak tamam. Oraya e, ayağına yoğurt falan damlatalım. Çiko'yu çağıralım.
Hayır! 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 Sen de! Ne? Bir dakika. Ne dedin?
Çağıralım Çiko'yu.
Çiko çiko yoğurdu yesin.
Hayır ya saçma.
Zaten açlar şimdi arkadaşlar. Ne yer vallahi.
Saçmalama.
Yapalım mı bunu?
Vallahi var ya havası çıktığı kadar bağırırım ha. <laughs> Affetmeyeceğim.
Tamam on saniye dur şimdi tamam. Tut kendini, hazır mısın? Hazır mısın?
Çekme. Çekme.
Gülmekten. Ya Serdar lütfen say ya, on saniye duracak.
Durmuyor. Al yine durmuyor. Aa, hala durmuyor.
Bir dakika. Bir dakika.
Ama ya. Ama tamam on saniye duracak hadi.
Ama ayağıma bakıyorsun, ayağıma bakma.
Tamam ayağına bakmayacağım. Böyle böyle yapacağım. Böyle böyle. Böyle böyle. Bakın arkadaşlar.
Çabuk, çabuk. Saysana, saysana.
Bir. <laughs> İki.
Say.
Üç. Dört. Beş.
Allah Çiko'nun boku varmış.
Komik değil.
Beşe kadar durdu, daha durmadı beş saniye sonra. Şimdi başka bir şey de diyeceğim.
Tamam mı?
Hayır tabii ki de.
Ne ya? Ne başka bir şey?
on saniye dedim. on saniye tutmadın ki.
Al. Al gidiyor.
Hayır, hayır ya, hayır.
Kaç lan sana? Kaç, tutmayacağım.
Hayır.
Vallahi tutmayacağım.
Hayır, hayır.
Aslı'ya usta.
Niye tutmayacaksın? Neden tutmayacaksın?
Tutmayacağım. Ben sana oraya koymadım.
Bir dakika, bir dakika.
Kaç lan sana?
Bir dakika dursana. Ya ya mızıkçılık yap. Arkadaşlar siz mızıkçılık yapanı sevmiyorsunuz ama bak. Gerçekten arkadaşlar yorumlarda diyorlar ki mızıkçılık yapıyor Senem abla diyorlar.
Bu benim şu an umurumda bile değil.
Kaçıyor. Sen kaç lan?
Kaçma. Dur. Aa!
Kaç.
Bak mızıkçılık yaptık. Gerçekten mızıkçılık yaptı ya Serdar. Ne yapacağız? Ceza ver.
E ben sana dedim ellerini bağlama diye. Bak kurtuldu işte ya.
Ama ben bilmiyordum ki ne yapayım, ne nasıl?
Kaç sefer uyardım ben seni.
Ben bilemedim ki yani.
Geçmiş olsun canım.
Ay çok güzeldim. Bak çok eğlendim ya. Arkadaşlar eğer sizler de eğlendiyseniz like atın, yorum atın. Kanalımıza da bir zahmet, size zahmet, bize eziyet. Abone olun ya. Hadi o zaman hoşçakalın. Bay bay.